Benim vizyonuma sahip birisi, hani ben çok kolay gör, şu an kendimi şey yapmak istemiyorum ama bu düşüncelerde olan birisini şu an hani çıkıp göremiyoruz sosyal medyada ve ben bunun ilki olmak istiyorum. E, hedefin ne, amacın ne, YouTuber mı olmak istiyorsun gibi sorular geliyor. Benim ismim bir imza olacaktır diye düşünüyorum. Yani gurme değilim, profesyonel gurme değilim, genç gurme değilim. Evet, selamlar, ben Erol. Bugün sadece bir vlog değil, aynı zamanda kendimden bahsedeceğim bir video fikriyle karşınızdayım. Genel olarak size kendimden bahsedecek olursam, yani Erol Yılmaz kimdir? Kimdir bu Erol Yılmaz dediklerinde sizin de aklınız karışıyor olabilir. Ya da işte bu çocuk neden sosyal medyaya başladı? Neden içerik üretmeye başladı? Neden bir anda yemek videosuyla ortaya çıktı denildiğinde siz de buna cevap veremeyecek olabilirsiniz. Ancak şimdi bugün teker teker aklınızdaki soruları cevaplayıp ardından hedeflerimden, vizyonumdan ve misyonumdan bahsettikten sonra emin olun ki aklınızda tek bir soru işareti bile kalmayacak. Amaçlarımı, hedeflerimi çok güzel bir şekilde anlatıp sizlerin de desteğini alarak bu yolda ilerleyeceğim. Ve her gün bu basamakları teker teker çıkıp en sonunda mutlu sona ulaşacağım. Şimdi lafı çok uzatmadan hadi videomuza geçelim. Evet, genel olarak klasik bilgileri geçtikten sonra hedeflerime ve ondan sonrasındaki amaçlarıma değineceğim. Çünkü videonun asıl konusu o ve herkesin merak ettiği de o, dediğim gibi. Neden bir anda bu işe yelken açtım ve ondan sonrasındaki süreci nasıl ilerleteceğim şeklinde olacak ve yani insanların bunu merak ettiğini düşünüyorum çünkü çok yakın çevremdeki arkadaşlarım olsun, akrabalarım olsun, vay be Erol ne ara işte kaşla göz arasında videoyu çekip paylaştın, e, hedefin ne, amacın ne, YouTuber mı olmak istiyorsun gibi sorular geliyor. Hayır, amacım öncelikle bunu cevaplayayım. Öyle bir şey yok. Sonrasında tekrar buraya geri geleceğim ama şimdi şuradan başlayalım. Ben Erol Yılmaz. on iki Nisan iki bin beşte Mersin Tarsus'ta dünyaya gözlerimi açtım. İlk öğretim, orta öğretim vesaire derken Tarsus'ta tamamladım eğitimimi. Ondan sonrasında Y K S sürecine geçtiğimizde, üniversite sürecine geçtiğimizde iki bin yirmi üç Y K S sınavında istediğim sonucu alamadım. Ancak bu düşüş beni yıldırmadı. Ondan sonrasındaki girdiğim sınavda, yani Y K S iki bin yirmi dörtte istediğim sonucu alarak hayallerim olan o hukuk fakültesini kazandım. Çağ Üniversitesi Hukuk Fakültesi İngilizce hazırlığı dün itibariyle bitirdim ve bundan sonraki süreçte ise hukuk fakültesi birinci sınıftan başlayıp eğitimime kaldığım yerden devam edeceğim. Yine Tarsus'ta yaşıyorum. Evet, üniversite sürecimden sonraysa genel olarak planlarım ne olur? Yani Erol Yılmaz neden başladı? Neden hukuk okuyacakken neden bir anda sosyal medyaya başladı gibi sorular soracağınızı düşünüyorum. Ama bunun genel bir sebebi var. Genel sebep zaten asıl bu videonun amacı olacak. Bunu da şu şekilde sizlere söyleyebilirim. Ama öncelikle lafı çok uzatmayacağım. Bu konuya geleceğim. Ama öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Üniversite sürecimin nasıl olduğundan bahsedeyim. Çünkü bu dönem üniversiteye başladım ve üniversite okumak istiyordum. Ama İngilizce hazırlık şeklinde üniversiteye başladım. B bir seviyesinde İngilizce dersleri aldım. En sonunda B bir plus üzerinden üniversiteden e, hazırlık dönemini bitirdim. Ondan sonrasında diğer dönemde hukuk fakültesi birinci sınıftan eğitimimize devam edeceğiz. Ama yani Hukuk fakültesine başlamadan bir anda sosyal medya işleri neden çok spontane bir şekilde bu videoyu anlatmak istiyorum. Çünkü şey diyorlar, ilk videoda biraz böyle çok kasmışsın Erol falan gibisinden. Yani ilk videonun verdiği bir heyecan vardı. İlk video adına da tekrardan konuşacak olursam eğer, yani ilk video biraz da heyecan vardı. Özellikle bir ve ikinci mekanlarda hafif böyle bir gerginlik, kasıntılık vardı. İlk videonun verdiği bir heyecan. Bunu da bir şekilde mekan mekan gezdikten sonra azalttım. Bu konuya bir ayrıcalık getireyim. Evet, yemek kanalı değilim. Yemek kanalı değilim. Sadece herkese hitap etmesi açısından yemek içeriğiyle başladım. Yani gurme değilim, profesyonel gurme değilim, genç gurme değilim. Ee, yani aklınıza ne gelecek hiçbir şekilde gurme değilim. Ancak yani ben de bu şehrin bir insanıyım ve esnaflarımızı da bu konuda e, gerek reklam olsun gerek destek olsun her konuda desteklemeye açığım burada. Bunları da bu şekilde iletmiş olayım size. Ama her ne kadar yemek videosu e, olarak ünlenmek istemesem de yemek videoları ayda bir geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, birazcık etkileşim olsun ve ilgi çekicilik olsun. Bence bu işe benim işime yarayabilecek içeriklerden birisidir yemek videosu. E, video planlarım hız kesmeden devam ediyor. Sonra şey demeyin işte Erol video atmadı, bir hafta video attı ortadan kayboldu. Hayır, öyle bir şey yok. Haftada bir tane video atmayı düşünüyorum. Onun haricinde TikTok, Instagram gibi keşfete düşen videoları, Reels'ları, kaydırdığımız içerikleri haftada belki de her gün başlayacağım bir içerikle sürdürmeye devam edeceğim. Kafamda çok güzel, aklımda çok güzel fikirler var ve bunu da sizin desteğinizle devam ettirmeyi düşünüyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şu şekilde ekstra olarak Erol Yılmaz'ın hedefleri, Erol Yılmaz neden YouTube'a başladı, Erol Yılmaz neden Instagram'la TikTok'a video atıyor, neden bir anda bu çocuk sosyal medyaya başladı gibisinden sorular geldiğini biliyorum. Bunları da hemen sizin önünüzde çok doğal bir şekilde cevaplayacağım ve aklınızdaki tüm soruları, tüm soru işaretlerini bir şekilde kıracağım. Aklınıza soru kalmayacak yani bu süreçte. Şimdi neden sosyal medyaya başladım? Aslında amaçlarımdan birisi de şu: ismimin reklamı. Peki neden ismimin reklamı derseniz de, yani öyle düşünüyorum. Ben ülkemi, vatanımı seviyorum. Şimdi ne alaka diyecek? Ülkemi, vatanımı seviyorum. Şehrimi seviyorum. Ve hedefim, amacım, gayem, gelecek hayallerim şekilde bahsedecek olursam ben yine Türkiye için çalışacağım, şehrim için çalışacağım. Yani avukat olmak istiyorum mesela ve hani avukatlığı da şu şekilde düşünebilirsiniz. Aslında çok farklı. <laughs> Yani şu an bir anda konuya gireceğim birazdan. Hala ismini vermedim. Hala amacımı söylemiş değil. Bir o kadar da hava çok sıcak ama yani bu videoyu çıkartmam lazım bir şekilde. Şimdi şurada gölge bir yer var. Oraya oturayım. Rahatça birazcık da dinlenmiş olayım. Bir yandan da açıklayayım hedeflerimden birkaç tanesini. Şimdi şöyle, genel olarak aslında siyaset istiyorum. Şimdi bu konuda çok nadir, çok belli başlı yakın çevremden arkadaşlarım olsun, akrabalarım olsun, ailemde bu konuyu danıştım zaten. Bir de çok belli başlı arkadaşlarımla danıştım ve onların da fikirlerini aldım bu konuda. Genel olarak siyaset istiyorum ama bunu hiçbir şekilde boş bir işle değil, baba parasıyla değil, öyle bir şeye karşıyım zaten. Ben videolarımda hani para harcamak istiyorum. Hani bir yerlere gelmek için bir emek sarf etmek istiyorum ve hani bir şeyin hani böyle karşılığı olmalı. Ben bir şey yapayım, Karşılığını vereyim ya da işte anlarsınız ya, hani bir şey böyle boş olsun istemiyorum yani dolu bir şekilde bir iş yapıp ondan sonra karşılığını almak istiyorum ya da karşılığını vermek için maddi manevi bir şeyler veriyorum ben de kendimce. YouTube'a video başlama ya da işte YouTube içeriklerine başlama, sosyal medya içeriklerine başlama amaçlarımdan birisi de dediğim gibi siyasete atılmam. Şimdi şöyle, siyasete girmek istiyorum ama bunu hani herhangi bir siyasi bir partinin çatısı altında değil. Ve şöyle söyleyecek olursam eğer, bir yanda avukatlık ya da işte hukuk derken neden bir yanda siyaset? Şimdi şöyle, sizin desteklerinizle elbet bir yerlere varacak olursam da kendi emeğim ve sizin benim yanımdaki emeğimin yanında sizin desteklerinizle bir yere varmam lazım. Çünkü hani bu şekilde hani bir zincir gibi, bir kelebek etkisi gibi diyelim. Yani beş artı beş sene içerisinde düşünüyorum. Çünkü hani üniversite bitti. Ama bir yandan bu iş, sosyal medya işini de yürüttükten sonra hani yavaştan böyle siyasi bir görüş kesinlikle vermiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle vermiyorum. Burada ben Erol Yılmaz sadece buraya isim veriyorum ve bu isim de ilerleyen dönemlerde Türkiye siyaseti olur, Tarsus için olur, Mersin için olur ya da dediğim gibi Türkiye için olur. Bir imzadır benim için. Benim ismim bir imza olacaktır diye düşünüyorum ve bunu da sizin desteklerinizle, yani bunu size en basit şekilde anlatacak olursam. Şimdi gözlüğümü de çıkardım, hani göz kontağı kuralım istiyorum. Hani şu şekilde bahsedecek olursam da eğer, yani Erol nereden çıktı siyaset? Sosyal medyayla mı yapacaksın Erol diye bir soru gelirse de evet, sosyal medyayı kullanacağım ve sosyal medya belki de benim en büyük yardımcım olacak. Sizin yanınızda belki de en büyük destekçim olacak. Ama buna ben zaten maddi manevi her türlü kendimden bir şeyler katmak zorundayım yani. Hiçbir şey böyle sihirli bir değnekle olmayacak yani. Tamamen benim çalışma emeklerimin sonucunda olacak. Zaman ne gösterir bilemeyiz. Yani zaman ne gösterir bilemeyiz. Belki de daha farklı yerlerde olacağım. Belki de siyaset olmayacak ama avukatlık mesleğini aldıktan sonra e, tanınan biri olacağım ve bu şekilde hayatıma devam edeceğim. Ama dediğim gibi ilk önce avukatlık mesleğini yürütmem lazım zaten. Elbet bir çıkış kapısı yakalayacağım ve e, sahneye atılacağım yani. Bilemiyorum yani, bunu zaman gösterecek. Tamamen sözlerim lafta değil. Hani benim yaşımda böyle bir şeyi düşünen yirmi yaşında bir gençsiniz ya. Hani hani üniversite okuyorsunuz, herhangi bir bölüm, X bölümünü okuyorsunuz ya da işte mezun oldunuz. yirmi beş yirmi altı yaşlarındasınız ya da yirmi on beş yaşındasınız. Benim vizyonuma sahip birisi, hani ben çok kolay gör, şu an kendimi şey yapmak istemiyorum ama bu düşüncelerde olan birisini şu an hani çıkıp göremiyoruz sosyal medyada ve ben bunun ilki olmak istiyorum ve hani buna adımın imzasını at, ya adımı yazarım ya ben buna. Adımı yazarım ki yok yani. Hani Türkiye'de şu an göremiyorum ben bu şekilde bir planlama içerisinde olan bir insanı göremiyorum. Bir vatandaşı, arkadaşımı göremiyorum. Bu işin ilkiysem ve sizin desteğinize çok ama çok ihtiyacım var. Genel olarak amacımdan, hedeflerimden bahsettim. Peki bundan sonra ne olacak?
Tamam. Şimdi şöyle, hani ben içerik üretmeye devam edeceğim. Ama neden içerik üreteceğim? Ya da işte Erol sen diyorsun ki siyaset, sen diyorsun ki ülke, Türkiye, vatan. E tamam ama neden böyle yemek yiyorsun? Yemek yiyerek mi böyle bir yerlere geleceksin? Hayır, ben zaten şu an ismimin reklamını yapıyorum. Yarın bir gün sosyal medyanın gücünü daha iyi bir şekilde anlayacağım. Ben de anlayacağım, siz de anlayacaksınız. Sizin de fikirlerinizi önemsiyorum bu arada. Hani her türlü eleştiriye açığım. Hani bu şekilde eleştirilere göz kulak olarak, yani eleştirileri dinleyerek, bunları tartışarak bir yerlere geleceğim ben de. Çünkü e, bu konuda hani e, gayet olgun davranacağımı da düşünüyorum. Hiçbir şekilde de bencil olmayacağım. Hani sizin fikirleriniz de benim için bir o kadar önemli. Sizin de beni tanıyacağınız üzere şöyle göstereyim. Hani Erol Yılmaz bu yani. Sizden biri, içinizden biri olarak göstermek istiyorum. Yani bu yüzden de bu sosyal medya işini devam ettireceğim. Hani Erol Yılmaz nedir? Kim bu Erol Yılmaz sorusuna yani şu an cevap verdiysem ne mutlu bana. Sadece sizin desteğinizi almak istiyorum ilerleyen dönemlerde ve bunu da kendimi iyi bir şekilde ifade edebilirsem, amacıma, hedeflerime uygun bir şekilde hareket edersem elde etmiş olacağım. Tabii ki de çalışmalarımı sürdüreceğim yani. Yani bir hafta video atıp üç hafta ortadan kaybolmayacağım. Yani sözlerimi nasıl bitirecek olursam da eğer, geçen hafta şunu da söylemeden etmeyeyim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la bir görüşme ayarladık. Adana Elsa aracılığıyla. Yani genel olarak Ankara gezisi de şöyleydi. Barolar Birliği olsun, Yargıtay olsun, Ankara'da hukuki anlamda girebileceğim mekanların çoğuna girmiş bulunmaktayım. Yani oradan da güzel anılar elde ettim. Çok değerli insanlarla birlikte bir şekilde görüştüm, buluştum. Şu anda Instagram'da olsun, farklı sosyal medyalarda olsun onlarla da takipleşiyorum. Dediğim gibi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'la da bir görüşme yaptık ve hatta <laughs> güzel bir anımı biriktirdim. Babaannemle beraber video konferans yaptım. Babaannemle beraber de tanıştırmış oldum. Babaannem de bir o kadar sever kendisini. Kesit ortaya çıktı. Arkadaşım da videoya almış bunu. Bunu da araya ekleyeceğim.
Merhabalar, nasılsınız? Allah'a şükür iyiyim. Çalışıyoruz Ankara'da, boğuşuyoruz. Sizler de iyi misiniz? Sağ olun, eksik olmayın. Dua edin bolca.
Adana Milletvekili Sayın Serdar Bilici ile de bir toplantı düzenlemiş olduk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ona da tekrardan teşekkür ederiz. Güzel bir şekilde ağırladı bizi ve unutamayacağımız bir deneyim fırsatı vermiş oldu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olsun, e, milletvekili arkadaşlar olsun, birden çok kişiyle tanıştım orada. Dediğim gibi çok kıymetli. Çünkü bir gün ben de o mercilerde olmak istiyorum ve bu yüzden de en dipten başladım. Onun için çalışmalarıma sürdüreceğim, devam edeceğim. Ama dediğim gibi bunu sakın ama sakın herhangi bir siyasi partinin altında bir şekilde konuşmuyorum. Herhangi bir şeyin reklamını yapmıyorum, imasını yapmıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Sakın ama sakın beni hiçbir şeyle suçlamayın bu konuda. Hiçbir şekilde siyasi görüşümü bu videoda göstermiyorum ve göstermeyi de düşünmüyorum. Öyle bir şey yok çünkü siyasi görüşüm yok benim. Tamamen Türkiye için, bizim geleceğimiz için, halkımızın refahı için bir şekilde bu yola girmiş bulunmaktayım ve çalışmalarımı da ilerleyen dönemlerde tabii olursa değerlendireceğiz ve bunu da bir şekilde kayda geçireceğiz.
Evet, bu videoda genel olarak kendimden bahsettim. Hedeflerimden, vizyonumdan, misyonumdan, her şeyden bahsettim. Beni ve hedeflerimi umarım çok daha iyi bir şekilde anlamışsınızdır. Gelecek. Tarsus'tan yani simgelerle beraber burada videoyu bitirmek istiyorum. Genel olarak şu parkın içine girelim şurada. Bu şekilde bitirmek istiyorum açıkçası. Genel olarak da bu şekildeydi. Evet, lafı çok uzatmadan e, sizlerle de vedalaşıp videoyu bitirip akşamına size yetiştirmek istiyorum. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlerin desteğiyle bir yerlere varmak istiyorum ve bunu bana hissettirmeniz lazım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.